Merhaba sevgili izleyenler, Bir Zorlu-Yorum programında da sizlerle birlikteyiz. Deniz Gürzumar bugün konuğum. Biz bize aldığım konukları hemen kaçırmadan bir format, bir içerik daha çekip öyle yolcu ettiğimiz bir programı bildiğiniz üzere.
Müthiş.
Biz bizenin yan sanayisi <laughs> program.
<laughs> Yan sanayi biz bize. 2 dakikalık biz bize.
Hoş geldin.
Hoş buldum tekrar. Tekrar merhaba herkese.
Tekrar merhaba. Nasıl gidiyor hayat?
Müthiş vallahi. Bıraktığın gibi. Aynı tas, aynı hamam. Güzeliz, mükemmeliz.
Hiçbir değişiklik yok. Modumuz yüksek.
Hiçbir değişiklik yok.
Tertemiz.
Her zaman ya. Oho!
Bizim mesleğimiz mutlu olmak diyorsun. Her türlü.
Tabii, tabii. Ya bunu da son zamanlarda hep öyle yapıyorum. Nasılsın diye sorduklarında mükemmel. O kadar.
Güzeli çağıralım ki güzel olsun mantığıyla.
Aynen öyle. Aynen öyle vallahi.
Ne yapacağımızı biliyor musun?
Ya az çok tahmin ediyorum işte yorumlar var.
Zorlu yorum işte.
<laughs> Yani bakalım böyle inşallah anamacı sövmemişlerdir.
Zor yorumlar okuyacağım sana. Sen de cevaplayacaksın mantıken. <laughs> Başlıyorum o zaman ilk yorumdan.
Başla.
İlk kardeşimiz demiş ki bu kadar güzel bir sese sahip olan bir insan niye rapçi olur ki sorusunu sordurtan kişi demiş. Neden rapçi oldun abi?
Sesim güzel olduğu için olabilir mi?
Sesin güzel olduğu için rapçi olmaman gerekiyor.
Ben de sesim güzel olduğu için rapçi olmayı tercih ettim.
Popçu falan olacaksın. Öyle mi diyorsun?
Evet. Ya bu bizim ülkede böyle bu arada.
İşte.
Yani yurt dışında hiç böyle bir şey yok. Sesi güzel olan, aa saçma bir soru olmuş yani.
Evet.
Sesim güzel olduğu için. Kardeşimizin kafası karışmış. Karışık.
<laughs> 2016 yılında rap çok da ünlü değildi. O zamanlar yazılmış bir yorum herhalde şimdi demiyordur.
O zaman evet. Şimdi daha melodik ağırlıkta demiyordur muhakkak. Yani tabii lütfen.
Geçiyorum o zaman ben diğer yoruma. Kafamıza Göre adlı programda Piton'a layıkıyla yavşaklık ederek görevini yapmış. Yavşak oluyor dolayısıyla. Bakınız içini de alayım. Bakınız yavşak demiş sana.
Ekşi Sözlük değil mi?
Yavşak demiş. Ekşi Sözlük burası galiba.
Ekşi ya da boldur. Bol mudur bilmiyorum yani.
Bilmiyorum, ben de emin olamadım. Ne diyorsun?
Bak şimdi.
Sinirlendim.
Keşke önceden görseydim.
<laughs>
<laughs> Lan yavşak. <laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Ulan ben niye servere yavşaklık yapayım? Ya herif ustam benim. İstediğim gibi de konuşurum yani. Orada da programda hatırlıyorum. Gayet de güzel konuşuyorduk yani. Aa şuna bak bak <laughs> sinirim bozuldu. Aa anonim bir de bak şey de yazmıyor. Bir de altına bakınız atmış yavşak diye.
Evet. Evet.
Şerefsiz ya.
<laughs>
Beni bul oğlum. Vallahi beni bul.
Bu da 2016 yılında bak gece sinirlenip yazmış. Gece 12'yi 4 geçe.
Gerçekten yani bir de bana bir pitona layıkıyla yavşaklık ediyor. Allah Allah. Neyse geç bunu ya. Ben çok sinirlendim.
Bu arada meslektaşmışız o zamanlar. Bu arada ben programı izledim.
Hı hı.
Altında bir sürü yorum beğenmiştim. Hatırlıyorum o programı.
Yani sunucuyduk bir zamanlar.
Gayet iyiydi.
Sunuyorduk bir şeyler.
Sonra gençlere devrettim bayrağı.
Tabii tabii artık bunu bilen yapsın dedim.
Tabii. Sen de benim ustamsın baktığında.
Bu arada Twitch'e gireceğim.
Aa, ne zaman?
Net 10 kişiye 20 kişiye. Bilmiyorum bir böyle ufak bir sistem kurarsam gireceğim.
Öyle mi?
Vallahi.
Ben de geleyim. Oyun oynayacağız mı?
Twitch yok ya ben böyle izleyip bir şeyler yorum yapacağım.
Çok temiz. Ben de istiyorum onu da işte.
O kadar. Yani sohbet, muhabbet, güzel. Twitch güzel kapı.
Cesaret edemedim daha. Geçiyorum o zaman diğer yoruma.
Tamam.
Son çıkarttığı işler çok iyiydi. Niye tam geri dönüş yapmıyor acaba demiş 2019'da.
2019.
Yaptın. Lan tam geri dönüş değil bu.
Ya bu bir şey söyleyeceğim. Bu bana hep böyle deniyor ama. Ben tam bir şeyler yapıyorum yine de geri dönüş yapmadı denmiyor.
Evet.
Yine dönüyorum yine dönüş yapmadı denmiyor. Buradan tavsiyem şu. <laughs> İstediğiniz yere Deniz Gürzumar yazın. Gerçekten ben ekseriyetle şarkı çıkarıyorum zaten. <laughs> Yani Deniz Gürzumar yazsanız çıkıyor yani. Ben 3-4 ayda bir en az bir şarkı yapıyorum. Dostlar, Romalılar, yurttaşlar. Deniz Gürzumar diye aratın. Listelerde aramayın, bulamazsınız. <laughs>
<laughs> Ya bu genel olarak şeydir hani Beta neden şarkı çıkartmıyor?
Yine konuyu oraya getiriyor musun?
Tabii tabii. Yok yok, oraya getirmiyorum.
Bu Server'in emri değil mi? Bu kanalda ne zaman bu bir konu açılsa Berk ne zaman şarkı yapacak? Şarkı Berk yapma kardeşim.
Yapmıyor çünkü.
Ben senin arkandayım.
Abi ne diyor?
<laughs> Yo hayır, o tazminatı ödesin. Girsin bir, ben onu istiyorum ya. Kapı gibi sözleşme var önünde.
<laughs>
O tazminat bir girsin bakalım nasıl yapacak o zaman ondan sonra.
Arkadaş gibi arkadaş ben.
Ben şeyi bekliyorum bak, 2020'nin sonunda, 2021'deyiz, 21'in sonunda Aralık'ta böyle tutuşacak. 5 tane birden şarkı çakacak.
5 tane şarkı yapacak.
Başka türlü olmaz o iş.
Öyle mi diyorsun?
9 Aralık falan.
Aa, hala hayır diyor.
Tabii 9 Aralık saat 9.09'da 99 diye bir şarkı yapıp 9 kere 9 geç.
<laughs> Geçiyorum diyor.
Yine konu sana geldi hadi.
Sinirlendi sinirlendi. Belli etme. Onun gülüşünü tanıyorum ben. Diğer kardeşimiz demiş ki taktiğe bak, oyuncu ve YouTuber oynat klibinde daha çok dinlen peh demiş sana. Utanmıyor musun YouTuber oynatmaya klibinde?
Burak Güngör o YouTuber da, Burak'la ben tanışmıyordum da. YouTuber da değildi galiba, bilmiyorum, o bizim işte Ertaç diye bir arkadaşımız var, çok sevimli, onun arkadaşı. Hani ben demiştim hani birileri varsa gelsin oynayalım falan. O dönemde içeride de oynuyordum, bugüne kadar klibinden bahsediyor zaten.
Hı hı.
Ya çok iyi oyuncularla da çalıştık yani, Yıldıray abi sağ olsun, Doğaç çok yakın arkadaşım, Esra keza öyle yani. Tabii daha çok dinlenmek, daha çok izlenmek tabii ki. Yani bu arada bunun için yapılır bu. <laughs>
YouTuber oynattığın işine yaradı mı var abi? Türkçe rap'i sattığına değdi mi? <laughs> İzlendi mi?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Herkesi oynatırım. Orkun Işıtmak'ı da oynatırım. YouTuber başka kim var? Enes Batur'u da oynatırım. İşte kim YouTuber? Kafaları da oynatırım. Oynatırım abi, kime ne ya? Allah Allah, şeyse oynatırım. Sen de mi YouTuber oluyorsun? Bu YouTuber'lık mı? Selim'i de oynatırım. Ya oynatırım eğer şarkı ona uygunsa niye oynatmayayım, onların da hoşuna gidiyorsa. Bu şey değil ya.
Bana hangi şarkı uygun görürdün?
<laughs> Benim amı da sen.
<laughs> Bizzat amım oynuyorum. <laughs>
<laughs> Yok yani o siktire eğlenceli bir klip çekseydik muhakkak seni kullanırdım yani. Ama klip çekmeyeceğim artık bu albüm.
Her türlü kullanılmaya açığım.
Evet. Evet.
Bu albümü burada noktalalım mı diyorsun?
Ya, <laughs> her türlü kullanılmayacak.
Tamam.
Bunu çok ortamlarda söyleme.
Ya ebenin amından daha ne olabilir ki?
<laughs>
<laughs> Daha ne olarak kullanılabilir? Geçiyorum diğer yorumu.
Yok bu arada öyledir yani. Yani Berkcan da Aleyna Tilki'yi kaşına gözüne oynatmadı o kliplerde yani.
Doğru. Ama Berkcan da YouTuber şimdi. YouTuber'a zeval olmaz. Sen YouTuber değilsin.
Ya YouTuber zaten izlenmek için yapıyor. Biz de izlenmek için yaptık tabii canım.
Doğru.
Ne kadar güzel de izlendi. Abi, bilmiyorum, 3 milyon falandır.
Kaç izlendi?
O civar bir şeydir.
Helal olsun. Yine kırmışsın parayı Deniz Gürzumar. Elma daha güzel oynamış demiş.
Bunu neye yazmış acaba?
<laughs> Bugüne kadara yazmış.
Bugüne kadar elma daha güzel oynamış.
<laughs>
Elma... <laughs>
O elmayı çekmek için neler çekildi o klipte?
Gecenin 3.30'unda Karaköy'de o elma devamlılıkta bizi çok sıçırttı.
Nasıl ya?
<laughs> Elma gerçekten hiç hakkını vermedi. Bir de o elma unutuldu. Yani elma klibin final sahnesi.
Ve elma yok ortada. Yeşil elma bulundu ve tek elma ısırılacak ve bir kere ısırmayacak ve düşecek. Düştükten sonra bir daha ağza alınmayacak yani. Hani gerçekten o bir kumardı. Ya Allah dedik, attık ve çok güzel durdu en sonunda. Yani provalarda yapılamayan şey çat dedi ve durdu yani. Elma evet hepimizden güzel oynadı.
Yanlış düşseydi öbür tarafını ısırır mıydın yerden alıp?
Yok, yanlış düşseydi o düştüğü yerden bir plan daha çıkaracaktı bize. Evden oraya dön falan. Bunlar da hep şeydi.
Bir yarım saat geç gidecektiniz eve falan.
Ya evet abi, ne gerek var, zaten 16-17 saat çalışmışız.
Doğru.
Çok da güzel çalışmıştık ya vallahi.
Gece 4'te gitmişsiniz eve, doğru mu?
Hı hı. Buradan Yavuz Can'a da Mustafa'ya da herkese çok selamlar.
Helal olsun. Herkese çok selamlar. Geçiyorum diğer yoruma.
Geç, evet.
Geçtim. Adamda seri katil tipi var denmiş sana.
Keşke ya, hiç öyle bir tipim yok.
Evet, dümdüz normal insansın.
Vallahi hiç öyle seri katil tipim yok ya. Olsaydı yani bize o şey tipiyiz ya biz. Biz hani Necip Mahfuz, ben, işte ne bileyim kimi katar, Gazapizm, böyle kara kuru adamlar.
<laughs>
Yani hepimiz o zaman seri katile benziyoruz gibi bir şey.
Ya ben içeride izlemedim. Beni affet. İçeride de ne oynuyordun?
Orada hele hiç seri katil değildim yani. <laughs> Oranın en masum adamı bendim ya. Herkes benden bir bok çıkacağını zannediyordu.
Ne oynadın içeride de?
Ya orada işte Sarp karakterinin annesinin lokantasında çalışan çocuk. Öyle herkes benden bir şey çıkacağını bekledi. Hiç çıkmadı yani son bölüme kadar. Melek gibi bir adamdım ben orada.
Olmadı bir şey.
Evet yani seri katil tipim olmadığı için keşke olsaydı, orada birilerini sıkardık mı sıkardık.
<laughs> Silah sıktın mı hiç?
<laughs> İçeride de az sıktım.
<laughs> Az sıktım. 5 el.
Evet yani Ramo'da çok sıkmıştım. Ramo'da evet, ben onu saydım hatta.
Ben
Ramo'da benim işim bitene kadar kaç bölüm oynadım ben? 11 bölüm galiba oynadım. 27 kişi öldürdüm.
öldürmüşsün.
Evet.
Vay vay vay.
<laughs> Ve hala çok masum ve iyi bir adamım.
<laughs>
<laughs> 27 kişi öldürmek nedir?
İyi kill kasmışsın. Kimleri öldürdün? Yani şey olarak.
İyi.
Şey neydin? Ne oynadın Ramo'da?
Ya işte orada mahalle mahalle çetesinin işte elemanlarından biri.
Kimleri öldürdü? Ahmet.
Sürekli pataküte adam sıka sıka gidiyorduk yani.
Yeah. Yani herhangi bir eleman bile 27 kill alıyorsa esaslı örgüttür. Baktın.
Ya bu arada çok komik bir anı anlatayım. Dizinin senaryosunda işte Ramo karakteri ilk defa geliyor, diyor ki mahalle sana emanet diyor.
<laughs> Sana mı?
İlk defa. Bana emanet ediliyor mahalle. O bölümde o ana kadar hiçbir şey olmayan mahallenin içinden geçtiler. <laughs> Bakın <laughs> mahallenin içinden geçtiler ama yandı. Ölen ölene, kalan bitti ya, konu bitti yani. <laughs> Çok kötüydü gerçekten. O yüzden yanlış bir tespit. Andy Kraus.
Ama seri katil olmuşsun bir ara yani Ramo'da. 27 kill.
Evet yani evet.
Benim CS'de ömrü boyunca 27 kill alamamış arkadaşlarım var <laughs> baktığında.
Tipim <laughs> Berk mesela. Berk alamıyor.
Abi kasalım seni. Olmuyor mu? Can sağlığı.
<laughs> Evet bu arada mouse'un şey ya bir garip.
<laughs>
Onu bir ayarla.
Laptopun touchpad'inden CS oynamaya çalışıyorsun.
<laughs> Şu değil mi? Tık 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 tık.
<laughs> Tık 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 tık. Geçiyorum o zaman diğer yoruma.
Geç. Seri katil tipimiz var.
Ben klipte ne anlatılmak istediğini, daha doğrusu olayı anlamadım demiş. Böyle 20-25 yorum var. Genel olarak anlamamışlar.
Evet.
Onlar mı mal yoksa sen mi başarısız?
Yok yok, onlar haklı. Bu Yavuzcan'ın başarısı. Senaryoyu da o yazdı.
Ne oldu ya? Ben de ilk okudum, böyle dedim ki ne anlatmak istiyoruz? Ha falan. Yani bulanlar olmuş bu arada. Buradan buraya, buradan oraya da paralel bir şey var da yok öbür dünya, yok bu dünya, alt kimlikler, üst kimlikler, benli burada bir yığın bir şey var içinde. Evet, zor bir klip. Bu da işte yönetmenim Yavuzcan Pınar'ın zekasıdır. Haklı. Yani bu zorlu bir yorum değil, zorlu bir klip. <laughs> Çok sevdiğim bir klip bu arada.
<laughs>
Yani en sevdiğim klip o.
En sevdiğin klibin bu mu?
Bugüne kadardır galiba ya. Evet, en sevdiğim klibim. Çok iyi klip.
Bir şarkına klip çekmek istesen hangisi olurdu? Geçmişler olabilir.
Hangisi olurdu? Ya şeye çekmek istiyorum ya. Aslında çekmeyeceğim ama siktire çekmek isterdim. Çok eğlenceli olurdu çünkü. Biraz da prodüksiyon falan lazım.
Böyle one shot bir klip çek ya.
One shot bir şey, bir fikir var aklımda ama o da çok one shot. Hani o şey değil.
1 million shot falan. <laughs>
Tabii one shot o yani. Ona birazcık şey yapmak lazım.
Anladım.
Buradan efendim işte Red Bull olsun. <laughs> İşte Vodafone olsun, ne bileyim Huawei olsun. Ya o birazcık evet şey istiyor. Yani o hadi gidelim gibi bir şey değil de bir fikir, bayağı bir prodüksiyon fikri. Umarım günün birinde yapan biri bana şey yazmıştı işte bu yorumlardan, oyunculuktan kazandığını gidip rap'e yatıran adam falan diye.
Doğru.
Bir gün umarım, evet yatırmıştım çok.
Doğru mu?
Umarım oyunculuktan çok daha fazla kazanırsam <laughs> o zaman yine yatırırım.
Bir ara bir mafya dizisi çekilirse ve 27'den fazla adam vurmayı becerirsen.
Adam gibi. Ya o bilmiyorum, 20 artık hedef 30. <laughs> En az 30 kill.
Neden Epidemik'ten değil Olimpos Bebeğim yazmış biri. Neden Epidemik'ten değil son albüm?
Olimpos bebeğim, Olimpos böbreğim, Olimpos aşkım benim. Neden epidemikten değil? <clears throat> Ya şöyle, o dönemde birazcık daha böyle kendi kendime yapıyordum bir şeyleri falan.
Hı.
Birazcık da kafam da bir abuk subuk işliyordu. Kendim hemen yapmak istedim. O sırada da Volkan abi işte Jazz Prodüksiyon'un sahibi. O dedi ki bana Deniz hadi al böyle bir şey. Gel böyle bunu beraber yapalım. Çok gazladı beni. Ve güzel de gazladı yani. Hadi dedim girelim yapalım. Öyle oldu. Yani yoksa öyle bir spesifik bir sebebi yok. Bir küslüktür, bir bilmem nedir.
Yoksa Epidemik'le küstü mü?
Küstüğüm için buradayım.
<laughs> Barıştım geldim falan diye.
<laughs> Yok canım. Yok, bizde küslük olmaz.
Yok tabii ki de. Geçiyorum o zaman diğer yoruma geçemedim. Bitmiş program.
Bitmiş yani ne kadar. Buradan da anlayacağımız ben çok da sevilmeyen biri değilmişim. Bu iyiymiş ya.
Evet, bayağı normalde herhangi bir rapçinin kötü yorumlarını bulmaya çalışırken ilk 10 yorumu alıp çıkıyoruz. <laughs> Genelde rapçiler sevilmediği için kendi kitleleri tarafından da. Sana öyle bir linç kampanyası falan başlatmamışlar. Genel olarak seviliyorsun.
Yok yok. Yok, benim linçlerim çok böyle günlük oluyor.
Hı hı.
<laughs> Çok uzamıyor benim linçlerim, sağ olsunlar. Severler beni.
O zaman şimdiden geçmiş olsun diyerek bu programı noktalama kararına geldik yavaş yavaş.
Teşekkürler.
SMD Buildings katkılarıyla Bir Zorluyorum programının da sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda yeni konuklarla ve yeni yorumlarla karşınızda olmak üzere. Fonetik kanalına abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Saygılar.